Bugün F M yirmi altı ile alakalı yepyeni görüntüler geldi. Şimdi bu görüntülere bakalım. Şimdiki görüntülerde Türkçe altyazı da olacak. Ama biz video ilerledikçe durduracağız, bir bakacağız. İnce ayrıntıları inceleyeceğiz. Gerçekten F M yirmi altı bize neler sundu bugün. üç buçuk dakikalık bu videoyu hep beraber inceleyelim. Şimdi ben videoyu başlatıyorum.
Football Manager twenty-six marks the next evolution
Öncelikle ilk ekrana gelirsek, önce bir inceleyelim. Stadın, amatör bir kulübün bir stadını görüyoruz. Futbolcular burada. Yedek kulübesi konmuş. Tribünler yer yer boşluklar mevcut. Umarım şuradaki e, panolarda sürekli FOOTBALLMANAGER yazmaz. Her tarafta FOOTBALLMANAGER yazıyor. Yani anladık, tamam, F M yirmi altı oynuyoruz, yani bunu hepimiz biliyoruz. Umarım bunu taraftarla, taraftarla alakalı, kulüple alakalı e, pankartlara dönüştürürler bu önümüzdeki süreçte. Belki de sırf fragman olmasından dolayı bize e, bu şekilde sunmuşlardır. Arka plana baktığımız zaman da bir şehir manzarası görüyoruz. Şehir manzarası normal, standart. Hani e, mükemmel bir görüntü yok ama e, en azından ideal diyebiliriz.
of football management, a legacy redefined for a
Yine bir durdurduğumuz zaman tribünler aynı şekilde, arkada yine uzun binalar yansıyor. E, Premier Lig'i zaten sponsorluğunu aldı, almışlardı, anlaşmalarını almışlardı demiştik. Bu yüzden belki de bu video üzerinde sadece Premier Lig'i görebiliriz. Bakalım e, ilerleyen zamanlarda neler göreceğiz. Yine futbolcu üzerine bakarsak zaten herhangi bir bununla alakalı bir iyileştirme yapılmadı ki bununla alakalı bir şey de yoktu. Bir e, söylemde, bir bildiri de yayınlanmadı.
new era, and with
Yine fut, e, Premier Lig'e özel bir gölgelendirme sistemi var. Yani genellikle oradaki statlarda olan bu gölgelendirmeyi görüyoruz. Şimdi ben bu videoyu niye durdurdum? Burada en büyük dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Arsenal maçındayız. Ve Arsenal'ın ev sahibi olduğu bir maç. Şimdi buraya baktığımız zaman Arsenal'la alakalı kaç tane forma görüyoruz? Yani seyircilerin neredeyse, neredeyse hiçbirinde ben Arsenal forması görmüyorum ya da Arsenal formasına benzeyen herhangi bir şey görmüyorum. Hepsi aynı şeyleri giymiş. Yani bu bilmiyorum, İnşallah böyle değildir. Yine reklam panolarında sürekli aynı şeyler var. Umarım bu da biraz daha gerçekçi olur.
the most advanced match experience in series history.
Devam ediyorum.
This
Bir geri geleceğim bir saniye.
most advanced match experience in
Evet, burada golü atan var. Altında da asist yazıyor. Tabi alt yazıdan dolayı görülmüyor ama en azından anlık olarak hani bazen kimin asist verdiğini ya da kimin gol attığını anlayamayabiliyoruz oyun hız, hızından kaynaklı.
series
En azından belki bunları daha hızlı görebiliriz.
history.
Yani güzel olmuş.
This.
Yine şöyle bir bakıyoruz. Ee, Evet, şurada bir büfe var. Şu Barcelona amblemi mi ya? Yok, değildir.
Yani arka plan biraz ge-, anlamsız bir arka plan. Yani İngiltere'de böyle bir statlar mı var bilmiyorum. Bu arada bu İngiltere Ligi değil. Bu kadın futbolu. Hmm. Evet, oyuncular da kadın oyuncusu zaten. Evet, bunu ben görmemiştim. Şu an fark ettim. Devam ediyorum.
is the future of
Bu arada F M yirmi altı Mobile ile alakalı da buradaki reklamı görmüşsünüzdür. Zaten bir önceki videomda F M'nin, e, derinlemesine incelemesini yapmıştık. O videomu da izleyebilirsiniz. Daha çok, e, ayrıntılara indik.
football storytelling. That means hundreds of new player
Evet, üç yüzden fazla yeni animasyon olduğu söyleniyor. Kamera açıları yeniden tanımlanmış bir özet sistemi ile alakalı, e, net bir ifade var.
animations, updated camera angles, a redefined highlight system, brand new
Devam ediyorum. Mesela şu kamera açısı yeni olması lazım.
highlight
Şu kamera açısı yeni. Şöyle baktığımız zaman da, da stadın her yerini çok rahatlıkla görebiliyoruz. E, atmosfere sokuyor, evet. Ama statlar yani aşırı aynı. Yani çok aynı statlar. Gerçekten böyle mi İngiltere'deki statlar bilmiyorum. Ben gitmedim İngiltere'ye. Statları da bilmiyorum. Gidenler varsa yoruma yazsın. Kornerde böyle bir açı verdi.
system, brand new cutscenes,
Premier Lig kupasını gösterdiğine göre bununla alakalı bir kutlama olabilir. Biraz sonra web sitesindeki yazılara da bakacağız.
improved lighting, richer pitch textures,
Işıklandırma ile alakalı güncellemeler var.
and upgraded stadiums, all elevated by the Unity engine.
Şu anda devam ediyorum.
All of this comes
Evet, daima içine dalma hissini yepyeni bir seviye taşıyor. Bugüne kadarki en ot-, en otantik futbol simülasyonunun kapılarını açıyor.
together to raise immersion to new heights, unlocking the most authentic football simulation yet. And for
Ya bu taraftarlar gerçekten benim çok dikkatimi çekiyor şu anda.
the very first time, that includes the women's game. On the pitch, movement feels fluid, natural,
Evet, şu an bu Almanya, Bundesliga. Yine bakıyorum. Yani taraftarlar gerçekten alakasız şeyler giymiş. Ya formanın renkleri otomatik olarak tanımlanıyor herhalde. İnşallah böyle olmaz ya.
and truer to football. This year, we've taken the use of volumetric
Yedek kulübesi gerçekten böyle mi? Hatta bazı yedek kulübeler artık burada değil biliyorsunuz. Tribünde yer alıyor. Bununla alakalı da bir şey görmedim şu ana kadar.
animations even further, with new on-the-ball animations all powered by Hawkeye Innovations.
Hawkeye ile alakalı bir ha, e, ortaklık söz konusu ki bu zaten F M yirmi beşte de vardı ama F M yirmi beş ertelendi. Belki de ertelenmesinin sebebi Hawkeye ile al-, alakalı olabilir. Çünkü Hawkeye'nin kendi web sitesinde, e, ortaklarda F M yirmi beş yazıyor. F M yirmi altı yazmıyor.
Buna da biraz sonra bakarız.
Capture in real
Kuş bakışı, bu kuş bakışı bir açı var. Kuş bakışı açını eğer ki anlık olarak gösteriyorsa ya da biz seçebiliyorsak, hani sürekli bana bunu göster diyebiliyorsak, ben bunu pek kullanmam ama anlık olarak bazı yerlerde bunu görüp gösterirse bize, o zaman belki iyi olabilir.
stadiums with real players
Yani birkaç saniyelik bir açı olabilir ya da bazı pozisyonlara özel olabilir. Örneğin burada otomatik olarak geçti.
delivering the authentic movement that plays best.
Yani böyle, eğer böylesi güzel.
This brings football to life like never before. From dribbles to passes, shots and more, every touch, every action, more real than ever. We've taken the same approach
Yani saha içindeki animasyonlar fena değil aslında. Gayet hoş. Kalecinin e, tepkileri de gayet güzel.
with female players, blending
Evet, burada da futbolcuların dinamik hareketlerini e, gerçekçi olması için kullandıkları teknoloji anlatıyor ki arka planda da bakın gerçek bir futbol maçı var. E, buradan da çok birçok esinlenmeler yapıyorlar ve baktığınız zaman da işte her tarafta animasyon için e, kameralar mevcut. Bu da Hawkeye'nin işte teknolojisi. Aslında bahsettiği olay bu.
real match action and bespoke motion capture to reflect the unique ways women move, authentically representing the women's game in F M twenty-six
Evet, yine kadın futboluyla alakalı bir görüntü geldi de bu dış ne bileyim, yani böyle bir stat yok arkadaşlar.
for the very first time.
Yani ben böyle bir stat olduğu inanmıyorum. Yani her taraf çim. Burada ağaçlar var, dibinde stat var. Yani statlar böyle değil ki. Etrafında mutlaka bir sokak olmalı, ne bileyim biraz daha şehrin içinde olmalı. Şehrin dışında olan statlar muhakkak vardır ama Almanya'da var mıdır böyle stat bilmiyorum. Bana birazcık çok çok bilgisayar geldi şurası yani. Aşırı bilgisayar, aşırı böyle bir yapaylık var.
But our
Sahanın içi çok iyi. En azından saha iyi, tribünler hariç. Ama dışarısı çok kötü geldi.
F M twenty-six match improvements go beyond just animations, with various elements of the match engine itself revamped.
Evet, maç motoruyla alakalı yine bazı şeyler var. Zaten biz bunları çarpı iki ile çarpı üç ile izleyeceğiz.
For example, attacking players are now better equipped to stand up their opponents before deciding to take them on.
Yoksa maç bitmez.
Alongside an overhauled pass risk system, meaning you'll see more passes through traffic in the middle of the pitch.
Çarpı ikilerde, çarpı üçlerde gerçekten nasıl görünecek bakalım görüntüler.
Of course, that's not all.
Onları da görmek önemli.
You'll learn more about further match A I improvements when we dive deeper into F M twenty-six's new tactical tools.
Burada biraz yine tribünler hani yine benzer forma renklerini giymişler bakın.
No matter who you're managing, you'll feel closer to every moment thanks to a rebuilt camera system that covers a much wider range of angles across the pitch.
Yine aynı açıyı gösterdi. Ha, kamera sistemiyle alakalı çok övünüyorlar. Galiba çok fazla kamera e, sistemi olacak ve biz bunların içerisinde otomatik olarak sürekli e, topun yerin, yerine göre e, yönlendireceğiz.
Inspired by real-life T V coverage, a brand new broadcast mode combines multiple camera points and all new cinematic angles to give you the best view of the action. With major audio improvements, F M twenty-six doesn't just look like real football, it sounds like it too. And it goes further. Replays have had an overhaul, with a range of bespoke new angles added.
Evet. Yani golün türüne göre otomatik olarak tekrar açısı bize verecek.
F M twenty-six now looks at the goal scored to give you the best possible replay, ensuring you're Always given the perfect view, however it hits the background.
Yani bu görsel açıdan gayet güzel. Mesela bu golü buradan verdi.
Also new this year,
Evet, burada kamera ayarları ile alakalı bir şey var. Sol tarafımıza baktığımız zaman ayarlar kısmına nereden girdi onu göremedim ama kamera kısmında işte normal klasik iki D, kale arkası var, kuş bakışı var, taktiksel var, dinamik var, çizgi var. Bir de maçın ne, hani ne kadarını bize gösterecek onu gösteriyor. Hem pasta dilimi şeklinde göstermiş hem de yanında yazıyor işte maçın tamamını mı istersin yoksa kapsamlı bir maç mı istersin yoksa hani daha böyle uzatılmış bir maç mı istersin? Bizim her zaman kullandığımız sadece önemli anlar var, bir de sadece yorum var. Hiçbir şey göstermiyor. Sadece yorum olarak bize gösteriyor. Biz bunu kullanmıyoruz genelde. Genellikle önemli anları kullanıyoruz. Bir de burada dinamik mod var. Dinamik mod bakın aşağıda da yazıyor. Her maça uyum, her maça uyum sağlayan bir özet. Yani şöyle, eğer ki siz maç esnasında diyelim ki birisini üç sıfır yeniyorsunuz. üç sıfır öndesiniz diyelim ve dakika olmuş seksen beş. Şimdi seksen beşten sonra siz gol yeseniz bile üç bir bitecek maç sonuç, sonun, e, sonuçta ya da çok önemli bir pozisyon kaçtı diyelim. Bunu size göstermeyecek belki de. Bilmiyoruz ama belki de sadece golü gösterecek. Önemli pozisyonu göstermeyecek. Zaten üç sıfır öndesin. Yani senin burada zaman kaybını önlüyor. Ama diyelim ki sen sıfır sıfır geridesin ya da bir sıfır geridesin ya da bir sıfır öndesin. Yani maçın son dakikalarında her şeyin olabileceği bir pozisyon olabilir. O zaman işte atıyorum seksenden sonra seksen beşten sonra belki de e, biz beş dakika izleyeceğiz. Belki de üç dakika izleyeceğiz. Yani gerçek zamandan bahsediyorum. E, bu tamamen işte dinamik modun sizin e, maçın heyecanına çekmesiyle alakalı bir mod. Bu modu aktif ederseniz o zaman e, zaten e, yine belki hem bunu aktif edip hem de sadece önemli anları seçersek belki de maçların çok daha hızlı bitmesini sağlayabiliriz. Ama e, bunu göreceğiz. Ve bu yine maçın maçla alakalı bir hız. İşte az önce dediğim gibi yani çarpı bir ile mi oynayacağız? Hayır, yani ben çarpı bir ile oynamam. Çarpı iki ya da çarpı üç, çarpı dört onlarla oynarım. Ve görüntüler arasındaki hız genellikle en hızlı yapıyoruz. Aradaki yazıların çoğunu okumuyoruz. Zaten artık gözümüz o kadar alıştı ki aşağıdaki renklerin değişiminden bile aslında maçın hangi gidişatta olduğunu anlayabiliyoruz. Sağ tarafta yine üç D yine iki boyutlu seçenek, seçenekleri var. E, grafiklerin kalitesiyle alakalı, yine seslerle alakalı, kamera yüksekliği, kamera yakınlaşması gibi bazı özellikler de var. Bunları da tabii ki de oyunu oynarken göreceğiz.
Dynamic Mode, a highlight option that adapts to every match, giving you the moments that matter most.
Dinamik modla alakalı bir örnek vermiş.
In a close or crucial match, highlights will increase as full time approaches, but if you're coasting to victory, you'll see fewer, letting the result play out as you close in on the win.
Yine kritik, dediğim gibi kritik maçlarda süre azaldıkça özetler artacak diyor.
Dynamic mode reflects the match, the drama, the action, and the glory. Upgraded stadiums breathe new life into every match.
Ya abi gerçekten yani bilmiyorum da şu çok sinir bozucu değil mi?
Upgraded
Şu, şu nedir ya? Şurası nedir abi?
Böyle bir tribün yok. Buradan aşağı düşer, düşer adam. Yani dışarıda otobüs var. Şurada araba var. Şurada yine aynı tip binalar. Devam edelim. Umarım gerçekten bu tribün olayını dört Ekim'e kadar çözerler. Yani bu belki de tanıtım videosu olduğu için ya da bundan belki on beş gün sonra sırf reklam amaçlı işte bu sefer de tribünleri yeniledik bir videosu görebiliriz. Bakın tribünleri bu şekilde düzenledik videosu belki gelebilir.
and the glory. Upgraded stadiums
Yenilenmiş stadyumlarla alakalı büyük stat güzel görünüyor bu şekilde.
breathe new life into every match day, from elite arenas to lower league grounds, with surrounding environments
Çevresel detaylar çok da etkileyici değil. Bak, bak bu normal. Bu normal bildiğimiz stadın dışındaki binalar. Yani bu Türkiye'de de çok fazla bu tarz statlar var. Yabancı ülkelerde de bu tarz statların olduğunu düşünüyorum yani.
elevated significantly. F M twenty-six
Ama böyle bir yer yok abi. Bu nedir ya? Şurada bir yol geçiyor. Ağaçlar var. Saçma sapan bir ortam yapmışlar ya.
now better reflects the
Ya şu görüntü Tomb Raider ikide vardı. Tomb Raider iki. Bilenler bilir.
location, stature,
Bakın bu normal. En azından biraz daha Avrupa'yı, yani eğer ki işte Avrupa maçı, yani ne bileyim bir İngiltere'de oynuyorsanız maçı <clears throat> İngiltere'deki bir maç için bu ideal bir görüntü.
and standing
Ama şimdi Türkiye'deki maçta da bunu koymayın mesela. Biraz coğrafi olarak da birkaç seçenek yapın ya. Bunu yapmak çok zor değil ya. Bu kadar e, yapay zekanın olduğu, her şeyin iç içe geçtiği bir oyun sisteminde sadece bir dış çevre için ayrı bir çalışma yapılabilir. Yani bu kadar zor bir oyunun bu kadar kolay bir kısmı bu kadar kötü olmamalı.
of your club. On the pitch, a dramatic overhaul
Yine işte benim aslında ilk e, ekranda bahsettiğim ışıklandırma ve yedek kulübü, yedek kulübesiyle alakalı bir şeyler var.
of lighting and textures transforms every detail, making each match look and feel truly authentic.
Yine kuş bakışı. Bu kuş bakışı hoşuma gitti.
This comes together to deliver brand new cutscenes, making every match day more immersive and those big occasions
Bu aslında gerçekten de hoş bir şey. Yani tribün burası çok kötü, şurası iyi.
even more special.
Aynı görüntüleri tekrar ediyorlar artık derken işte en önemli yer.
Between the action,
Ya burası benim çok hoşuma gitti. Neden? Tek bir ekranda kendi e, taktiğimizi görebiliyoruz. Rakibin taktiğini görebiliyoruz. Ayrıca de burada sekmeler var. Büyük bir ihtimal bu sekmeler de diğer yedek kulübesindeki oyuncuları görebiliriz ya da ekstra detayları görebiliriz. Burada e, maç istatistikleri var. Maçın istatistiklerine buradan direkt olarak bakabiliyoruz. Ayrıca yine burada sekmeler var. Bu sekmeler büyük bir ihtimal e, lig sekmesi olabilir ya da işte futbolcularla alakalı ekstra bir bilgi olabilir. E, ya da Devam eden maçlarla alakalı olabilir ki burada zaten maç içerisindeki şeyler, pozisyonlar var. Yine burada bir sekme var. Bu sekmede ne var bakacağız. Bir de rakip, rakip takımı da bu şekilde analiz edebiliyoruz. Çok kolay ve bunların hepsini yaparken de sağ alt taraftan yine skorları görebiliyoruz ve bu skorları uzatabiliyoruz. Yani eğer üçten fazla maç varsa. <clears throat> Ve aynı anda da iki boyutluyu görebiliyoruz. Yani gerçekten bu çok güzel olmuş. Özellikle taktik yaparken hani bir yandan da maçı takip edebiliriz. Çünkü bazen taktik esnasında da pozisyonlar olabiliyor. Gol yiyebiliyoruz, gol atabiliyoruz. Anlık olarak çok kolay bir şekilde bunu izleyebiliriz. Sol tarafta da şey var. Asistan herhalde burada, evet, asistan konuşuyor. Asistan bazı öneriler verebiliyor ki bu bütün F M'lerde vardı. Bu önerilere uyabiliriz ya da uymayabiliriz çarpıyla. Bunları açıp kapatmak da vardı zaten. Onlar da ayarlar kısmından büyük ihtimal hal, hal olabilir. Aşağı doğru indirdiğimiz zaman ne var bilmiyoruz. Yani bunun da çubuğun da aşağısı var.
A brand new match overview screen puts everything in front of you, with a classic two D view built in, giving you a clearer picture of your team's performance before
Çok hoşuma gitti. Zaten bunu bir, bir önceki videomda da bahsetmiştim.
Zaman F M menajerlerinin her zaman aradığı o Championship'teki o yuvarlak adamları hatırlarsınız belki. O yuvarlak adamların verdiği hissiyatı istiyoruz biz. Yani.
Gerçekten güzel olmuş.
you're pulled back into the action. Here, live match info and real-time advice from your assistant manager are always at hand, while expandable data cards give you deeper insight, powering smarter decisions as you chase victory.
Aynen. Tavsiyeler burada.
So step into the dugout and get closer to the action than ever, where every match tells its story. It's time to change the game.
Oyun değiştirme zamanı. Ee, şimdi videoyu izledik. Bir de web sitesine bakalım. Web sitesinde bize neler söylemişler? Web sitesinde ekstra e, burada olmayan bir yazı var mı? Hep beraber inceleyelim. Football Manager'ın şu an sitesine girdim. Sitesinde de bazı işte yazılar var. Bu yazı bugünkü video hitaben yazılan yazılar. Bakalım videoda olmayıp da burada olan neler var. Şimdi hemen hızlıca bakalım. Buralara bakıyoruz. Her aynı şeyler yazıyor. Kutlama ile alakalı ekstra bir yazı var şurada aslında ama kutlama biçimiyle alakalı. Demek ki kutlamalar daha fazla görsel içerikli olacak. Belki de F C yirmi altıdaki gibi son dakika bir işte golle ya da kupanın kaldırılmasıyla beraber işte kahvede izleyen arkadaşların işte bir anda işte ayağa kalkması ya da televizyon başındaki insanların ne bileyim bir anda ayağa kalkması ya da tribünlerde ekstra ara görseller olur mu bilmiyorum. Yani bunların hepsini göreceğiz. Bence olmaz çünkü Football Manager yani F M'nin yapısına çok da uygun değil. En fazla İşte kupanın kaldırılırken havai fişek görselleri ya da ekstra pankartlar belki olabilir, bakalım. Çünkü hani insanların yüzüne, yüzüne odaklanmayan bir oyun olduğu için insanların çok da yüzüne odaklanmayacağı görseller yapmazlar. Daha çok böyle ortamı gösteren işte animasyonlarla belki de zenginleştirmişlerdir. İşte daha zengin saha görselleri diyor. Örneğin burada en çok dikkatimi çekenlerden bir tanesi de işte mevsim. Bakın burada diyor ki yağmur ve kar gibi hava efektlerini daha belirgin hale getirdik. Yani şimdi e, daha ayrıntılı, daha özgün diyor. Şimdi biz bu videoda yağmur ve karı görmedik. Gerçekten de statlarda kar yağdığı zaman nasıl bir görüntü oluşacak? İşte yağmur yağdığı zaman işte topun gidişatı, oyuncuların kayma durumları, işte e, fiziki hareketler, tepkiler falan nasıl olacak? Bunlarla alakalı bir şey görmedik ama bence bunu bilerek vermiyorlar. Çünkü her hafta yeni bir animasyon, işte pardon, her hafta yeni bir fragman, yeni bir tanıtım videosuyla dört Ekim'e kadar işte sürekli e, F M bu e, reklamlarını canlı tutarak insanların ön sipariş vermelerini teşvik edecek ki bu da zaten son zamanlarda özellikle son iki yıldan beri çok gördüğümüz bir şey. Artık insanlar, e, firmalar bir şeyleri tanıtırken, bir şey çıkartırken çok fazla üstüne reklam yapıyorlar. İşte F C yirmi altıyı gördük. Yani bir reklam yapıyor, arkadan birkaç gün geçiyor bir reklam daha, bir tanıtım videosu daha, biraz, biraz zaman geçiyor bir tanıtım videosu daha diye diye insanların belki de ön sipariş miktarlarını arttırdılar. Büyük ihtimalle F M belki de bir sonraki hafta bize bununla alakalı bir görsel verebilir. İşte karlı havada bakın şöyle oldu, işte yağmurlu havada bakın şöyle bir detay ekledik ya da tribünleri zenginleştirdik. Artık dış çevre ve tribünler artık daha iyi. En azından bir atkı koyun. Hiç kimse atkı yok. Kimse de e, bayrak yok. E, pankartlar yok. Ya bunların umarım hani umarım bunlar gelir. Ya bunlar gelmezse çok çok kötü olur. Yani tribünler gerçekten çok moral bozucu. Aşağı iniyorum. Hawkeye teknolojisiyle alakalı yine bir şeyler var. Zaten biz bundan bahsetmiştik. Aşağı inmeye devam ediyorum. Daha süreklice bir maç deneyimi diyor. Bunlar yine kadınlar falan filan var. Burada dikkat et, ben burada benim merak ettiğim şeylerden bir tanesi şu. Kadınlarla erkekler diyelim ki aynı oyun içerisinde olacaksa, çünkü biz oyuna başlarken hangi liglerin olduğunu seçiyoruz. Yani bütün ligleri seçemiyoruz oyunun hızından dolayı işte. Ben örneğin işte İngiltere, Almanya, Türkiye'yi, İspanya'yı seçiyorum diyelim. Bu dört tane ligi seçtikten sonra işte beşinci ligde ekstradan kadın futbolunu ayrı mı seçmemiz gerekiyor? Yoksa ben İngiltere futbolunu seçtiğim zaman İngiltere'deki kadın futbolu da otomatik olarak yükleniyor mu? Çünkü İngiltere futbolunu yüklediğimiz zaman içindeki ligler de var. O liglerde, liglerden işte birinci lig, işte Premier Lig, ilk birinci Championship, işte ikinci ligi ekledik diyelim. Aynı anda futbol menajeri, yani pardon, kadın e, ligi de mi ekleniyor? Yoksa oraya ekstradan kadın tiki koymamız gerekiyor mu? Onu göreceğiz. Hadi diyelim ki koyduk ya da koymadık, fark etmiyor. Yani biz diyelim ki kadın futboluyla iç içe oynuyoruz diyelim. E, ve ben işte bir takımda bir futbol menajeri olarak iki yıl görev yaptım ve sonrasında oradan ayrıldım ve sonrasında işsiz bir döneme girdim. O işsiz dönemimde belki de işte Almanya'da bir tane takım, e, kadın takımı bana teklif gönderebilir mi?
Mesela bu bir soru işareti. Bununla alakalı ben yine bir şey görmedim. Yani ben iki yıl, bir yıl kadın futbol çalıştırayım. Bir yıl sonra tekrar işte gideyim Süper Lig'de işte Beşiktaş çalıştırayım gibi. Yani bu geçişler olabiliyor mu acaba? Ya da ben Beşiktaş'ın erkek kadrosunu çalıştırırken belki de Beşiktaş'ın sonradan kadın futboluna destek veririm. Yani oraya bir giderim, orada menajerlik yaparım gibi mi acaba? Hani o içinde bir değişim var mı? Yoksa biz oyunu en baştan erkek futbolu, kadın futbolu olarak ikiye mi ayıracağız? Ona bakacağız. Aşağı doğru iniyorum. Zaten biz bunların hepsini konuştuk. Videolarda da gördük. Bunu da konuştuk, gördük, konuştuk, gördük. Burada yine görmediğim bir şey var. O da ki o, o da şu. Ee, Football Manager yirmi altıda sosyal medya, sosyal medya ile alakalı hiçbir şey yok. Yapay zeka ile sosyal medya yönlendirilebilir. Twitter gibi, Facebook gibi ya da işte F M yirmi altının kendi uy-, yani kendi çıkarttığı bir uygulama, herhangi bir uygulamaya benzeyen, işte Instagram gibi bir uygulamaya benzeyen ya da Twitter'a benzeyen bir uygulama ile futbolcuları yorumlar, işte sosyal medyada işte atıyorum Tamer istifa, işte üç, üç kere arka arkaya işte şey kaybeden, maç kaybeden Tamer, işte taraftarlardan, sosyal medyadan bir çağrı geldi. Ya da işte başkan değişti, işte taraftarlar işte bu başkan değişimine karşı işte protesto başlattılar, işte artık e, bu futbolcuyu oynatmak şey bu futbolcunun artık bu takımda kalmasını istemiyorlar ya da siz bir oyuncuyu transfer edeceksiniz, rakip takımın bir oyuncusu belki de taraftarın diyecek ki hayır onu alma. Yani bununla alakalı Twitter'da birçok hashtag açılabilirdi. Bunu yapay zeka yapabilirdi. Yani yapay zekadan bir yapay zekanın bir kısmını bunun için yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Yapay zeka sizin menajerlik kariyerinize göre, takımın durumuna göre kendi işte kütüphanesinden işte bin tane, işte iki bin tane ya da beş yüz tane cümleleri çok böyle spesifik yerlerde kullanabilir. Hem, hem haber kısmını hem de sosyal medya kısmını çok iyi yönlendirebilirdi. Yani Football Manager'le alakalı anlatacaklarım bu kadar. Her şeye değindiğimi düşünüyorum ama olur ola ki ya Tamer sen buna değinmedin, işte bunu atladın ya da bu yorumun bence yanlış dediğiniz ne varsa lütfen yazın, hep beraber konuşalım, tartışalım. Yeni videolar için de beni mutlaka e, takip edin, abone olun. Çünkü F M bu şekilde video çıkartmaya devam ettikçe biz de hem ön inceleme videolarını yapacağız hem de oyun yayınlandıktan sonra bir kariyer e, serüveni yapmayı düşünüyorum. En azından birkaç sezon. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.